Evet arkadaşlar. Şöyle bir video çekeyim. Gene hava görüyorsunuz rüzgarlı. Sabahtan beri yağmur yağdı. Şu an durdu. Şu hayvan da, horozumuz da dışarı kaçmış. Şurası rüzgardan devrilmiş herhalde. Ali Osman da biraz orayı hırpalayınca şöyle dışarıdayken renklerini, boyunu, posunu görün. Maşallah. Bu splash horozla açık red blue tavuk vardı. Onunla denedik. Ondan çıktı. Tip kasa aynı baba. Renkler de aynı anneye çekmiş. Bakalım daha altı buçuk yedi aylık arasında daha ne çıkacağı belli olmaz. Ama koyu red blue'ları açmak için güzel kullanılabilecek bir horoz. Hindi ne yapıyor kendi kendine? Yemiyor orada. Bunların da herhalde artık zamanları geldi. Dişiler falan da yatıyor bazen. Aynen bak şu kanadı kırık olan horoz da o. Yaklaşık on günden beri bu şekilde düzelme yok. Onu uygun bir zamanda keseceğiz. Çünkü onu yem yemekten de kesiyorlar. Diğer horozlar falan eşlemeye çalışıyor. Ayırsak da yani şu an bir sıkıntı yapmıyorlar da. Yani sağa sola çekilince ona saldıracak gibi oluyorlar. Yatınca eşleyecek gibi yapıyorlar. O yüzden görüyorsunuz horozların tipleri, çapları aynı babası. Bakalım daha da daha yavruyken babasının da tipi çapı bu şekildeydi. Hindileri hiç anlamadım. Bazen hasta gibi yapıyorlar böyle kendilerine. Bazen beş dakika sonra koşuşturuyorlar sağa sola. Bazen bir yavaş hareket ediyorlar. Değişik hayvanlar. iki iki üç gün önce bir Hintlerimiz birbirine girdi. Dışarıda bu ikisi kaldı. Hatta şunun da, şu kaçan da darbeliydi. Bakıyorum da bir tek bu kapışmamış.
Gayet düzelmiş. Hiçbir şey yok. Dün balon gibi şişmişti. Şişikti yani. Dövüştükleri gün hiçbir şey yoktu. Ertesi gün hepsinin kafaları balon gibi şişmiş. Baş kavgacı bu. Ortalığı karıştıran bu. Bir kere birinde şakalaşırken bir vurdu öteki buna. Ondan sonra bu da hırs yaptı. Direkt zaten saldırmaya başladı. Ayırınca da attım. Sürekli ötüyor. Şimdi bunun altını temizledim. Sürekli ıslak olduğu için şap şup şap şup basıyor sağa sola. Yerler çamur diye. Biraz talaş atacağım bunun altına. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun da burası şişti. Hepsi. Bak hep bu taraflara çalışıyorlar nedense. Kulağının dibine dibine. Daha en küçük olan buydu. Boy, tip, çap olarak. Daha boynunda da görüyorsunuz tüyleri. Sıkıntı çıkaran da bu oldu. En, en son beklemediğim hayvan bu. Bu bizim çekirgeci diyor babam. Yani sürekli bizim yanımıza geliyordu. Ama hepsi aynı oldukları için tipleri çapları anlayamıyoruz artık. Bu da, bunu biliyorum ama ben. Bu zaten ayı. Görüyorsunuz şimdiden daha Ali Osman'dan fazla oldu. Bak mesela bu, bak ya, kulağının altını görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsinin kulak altında darbeli. Ama bu bayağı sağlam, hasarsız. Bayağı falan ayakları falan kanlıydı bunun. Hasarsız bir şekilde geçmiş. Ama şöyle bir durum var. Bir tane bir kere kavga yaptığı zaman artık hepsine, hele siz tutup ayırdığınız zaman herkese sarıyor bu sefer. Hırs yapıyor. Daha bunlar genç oldukları için herkes birbirine girmeye başlıyor. Hani oğlum gel bakalım ışığa gel. Bu da <laughs> geçen o dışarıdaki horozun kümesine girip terör estirmiş. Bayağı tüyleri düzdü. Boyunda bunda da eksikler kaldı. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç durmuyor. Daha bunlar altı aylık, sürekli horoz çağırmaya, tavuk çağırmaya başladı. Daha kavga ettikten sonra ötemiyor, ötmeye çalışıyor, tavuk çağırıyor. Kanat çırpıp tavuk çağırıyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Hemen bir kere de erkek oluyor. Bak yani bu, bu şekilde geziyor, birbirlerinin yanına gidiyorlar. Kaçıyorlar, koşuyorlar, bir şey yapıyorlar. Bir kere kavga ettikten sonra bir daha hayır gelmiyor. Hafif görüyorsunuz buradaki kulak şişik.
Bunlar hafif bunun kursağına bak nasıl doldurmuş. Kanat üstü de biraz tüylerini vurdurtmuş oraya. Bu da kavga yapmayanlardan biri ama bu da ötekinin kafasını yarmıştı. Daha küçük civcivken. Yani kavga bu gitmeseydi iyi bir şekilde devam edeceklerdi dışarıda aynı bir şekilde serbest gezmeye. Bak. Oraya pusuk pusuk duruyor. Hepsi, hepsi aynı şekil. Ondan sonra canlanıyorlar. Dün yağmurun altında hepsi sırılsıklam olmuş. İçeri de girmiyorlar. Bak. Bu sefer de ötekinden kapışmaya başlıyor. Acık kafa düzeldi ya. Bırak oğlum gel. Gel sen gel. Bak öteki geliyor şimdi bak o o gelmiyor. Normalde bırakmaz peşin, bırak hadi. Ya bu da kavga edeceklerinden değil. Bunun oyun oynuyor bu. Gidip koca horozdan da dibine bu şekilde gidiyor. Gaza getiriyor, gidiveriyor ondan sonra. Hadi, hadi işine. Bu mesela kavga istemiyor ama öteki gene zorluyor, illa kavga ettirecek. Görüyorsunuz bunu da kafayı yarmıştı. Kafa düzeldi fakat orada tüy çıkmıyor. Hani kedi? Hani fare? Yok mu? Her yerde kümeslerin altında, yemlerin arasında fare arıyor hep. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Bak bu da pusuk pusuk duruyor. Hepsi bunların tek tek her tüye giren pustu. Bak daha bu tüylerini daha yeni çıkartıyor. Hafif hafif uçları çıktı, daha uzayacak. Üstlerini atacak. İşte videoyu da biraz da bu şekilde bak. Mesela burada aydınlık ama dibine gittikçe ışık açısı değiştiği için karanlık oluyor. Şu horozumu da göstereyim. Kapatacağım. Görüyorsunuz kuyruk yapısını, tipini, bodyguard gibi. Maşallah inşallah hepsi horozların bu şekilde olur. Yani bu şekilde olsun ki horozlar, ben Red Blue'nun açığını deneyeceğim. Açığını deneyeceğim için bana o tipte, o formda horoz lazım. Yani Renk tutturmak biraz iyi. For, irilik bakımından, duruş, form. Onlar biraz sıkıntılı. Onlar tutturduktan sonra gerisi geliyor. Rengi mesela biraz koyuysa açık horoz atıp değiştirebiliyorsunuz. Açık tavuk atıp gene değiştirirsiniz. Denersiniz en azından mesela. Açık horozla açık tavuğu, açık tavukla açık horozu farklı iki yerde birleştirirsiniz. Mesela bayağı bir yavru alırsınız. İçinden iyi çıkanlara eşlediğinizde bu sefer renk açmaya başlar. Hem kan değişikliği olur. Ben hep o şekilde ilerliyorum. Mesela dört tane mesela anaç G S G var. İki tanesi kardeş sadece. Diğer hepsi farklı kan. Bu video bu şekilde olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.